Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel aloe verayı şimdi sizlere çekiliş ile göndereceğim. Çekiliş postumuz bu videodan önceki videomuzda var. Ee, bu zamandan sonra artık çekiliş birazdan başlayacak. Katılımlar da tabii ki artık bitmiş demek oluyor. Hangi çiçekleri sizlere göndereceğim? Sürpriz çiçeklerimi de şöyle sizlere tek tek göstereceğim. Ama ilk önce şöyle bir iki dakika gelmenizi bekleyeceğim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çekiliş e, videomuz budur. Merhaba diyor Necati Pehlivanoğlu. Merhaba, hoş geldiniz. Şöyle videosu burada ve yorumlarınızı bir göstereyim sizlere. Yorumlar. Bu yorumlardan çekiliş yapacağız. Sistem üzerinden çekiliş olacak. Aleyküm selam, merhabalar. Ben diyor Özlem Kutlu. Hoş geldiniz. İsimlerinizi az sonra tekrar okuyabildiğim kadar okuyabilirim ama merhaba diyor Fatma Hanım, Nimet Hanım, Ahmet Nahrovi, Özlem hoş geldiniz. Fatma Karaçam, Emirhan hoş geldiniz arkadaşlar. İlk önce sürpriz çiçeklerimize bakalım. Şöyle balkondan sizlere bir iki adet yine küçük de olsa fideler e, seçim yapacağım. Şu an çok çiçekli ya da çok gelişmiş çiçeklerim yok ama yine de içlerinden şöyle e, küçük resimde görmüş olduğunuz bir adet e, açemenes vardı. Şöyle göstereyim size. Rizomunu ben diktim. Artık gelişmek üzere. Bunu gönderiyorum sizlere bir adet. Aşkın gözyaşı çiçeği isteyen vardı. Bakın böyle kocaman dev gibi oluyor. Zaman içerisinde bir buçuk yılda bu boya geliyor ve çiçek açıyor. Bir adet de yanına bunun fidesini yine koyacağım. Şöyle. Bunun fidesi hangisi? Şuradan seçelim. Bakın. Onun fidesi şu. Bu büyük şu dev aşkın gözyaşı çiçeğinin fidesi bu. Şöyle. Buralar hep açemenes fideleri dikili. Şöyle onu da bardağa yerleştirelim. Bardağa koyamayacağım onu. Şurada dursun. Bir tane daha var aşkın gözyaşı çiçeği. Şu. O da çiçek açtı. Onun da çiçeğini göstereyim. Bir de bunu göndereceğim. Şöyle dursun şurada. Burada beklesen. Onun da çiçeğini göstereyim sizlere. Bakın. Burada çok sağlıklı görünmüyor artık çünkü yaşlandı ama çok güzel. Tepesini eğilip çektiremeyeceğim size ama şöyle bakın, onun da çiçekleri bu. O da çiçek açıyor.
Şöyle kendi ürettiğim, yapraktan ürettiğim sukulentlerden bir adet de bundan sökeyim. Bakın şöyle köklü bir yavru. Bunların hepsini kendim yapraktan üretmiştim. Bundan da koyalım. Aloe veramız içeride zaten. Başka ne var? Şöyle şurada bir kaktüsümüz var. Ben yani bende var. Şunu da ekleyeyim. Gönderiyorken şöyle dökmeyeyim. Aklımdakileri ben daha önce sizlere yine bu görmüş olduğunuz aslan ağzı çiçeği budadım. Budama videosunu çekmiştim ama daha paylaşmadım. Bundan da şöyle yanı başına tohumdan dökülmüş, çoğalmış fideleri oluyor yine. Bir adet sökeceğim. Sökebilirsem. Evet, köklü bir şekilde. İşte söküldü. Bakın bu da aslan ağzı çok güzel çiçek açıyor. Bir de bu olsun. Hem burayı boşaltıyorum, yaza hazırlık. Bir de bu kamp ateşi. Siz de biraz daha bakım uygularsınız. Bu yine çok güzel olur. Ee, bahçede de vardı bende bolca. Bakın şöyle aslında çok canlı. Şu görmüş olduğunuz o kamp ateşi dediğim. Şöyle bu da ondan yine. Bunu da ekleyelim şuraya. Burada size bir şey göstereceğim. Haworthia var burada arkadaşlar. Bakın minicik çiçek vermiş. Her yıl böyle kendisi çok büyümese de böyle minik bir çiçeğini verir. Cılız olsa da. Bir de şu var. Bundan isterlerse eğer kime çıkar bilmiyorum. Ben ekleyeyim. Bu da bolca her yerden sukulent yine yavru verir. Ondan da bir adet şuradan alalım. Bakın. Bu da yine köklü bir sukulent. Bir de bu yeterlidir herhal. Artık kime çıkacak ona gidip bakalım. Önce sabah bir ortalığı temizledim. Biraz. E, dün akşam videosunu yayınladığım. Dün akşamdan yani iki günden bu yana bakın. Açmamışları bile açtı, izleyenler varsa mis gibi arkamda kokuları geliyor. Şöyle. Pembiş pembiş bakın. Çok güzeller. Mis gibi de kokuyorlar. Evet, içeriye gidelim. Bunları gördünüz. Çekilişte bunlar tek tek gösterdim sizlere. Bir de içeride aloe veramız var. Büyük. Onunla birlikte e, çekiliş yapmaya gidelim içeriye.
Şöyle çekilişi sistem üzerinden yapacağız arkadaşlar. Daha önce de yine yapmıştım. Yani ben hiçbir şey yapmamış oluyorum. Yorumlarınızı oraya yüklüyorum. Kaç adet, adet yorum varsa herkesten birer adet yorum seç işaretliyoruz. İşaretleyelim, yapalım ben e, size anlatırken. Bakın şimdi orayı kopyalıyoruz. Bu videonun e, linkini ve alttaki yorumlarını kopyaladık. O sisteme götürüp yükleyeceğiz. Şimdi buraya bağlantıyı kopyalıyoruz. Yani sistem üzerinden çekiliş yapılmış oluyor. Kimsenin hakkı yenmiyor. Ben elle bir şey yapmıyorum. Şimdi asıl sayısı çekiliş adını yazıyoruz. O da rastgele bir çekiliş adı. Yani biz aloe vera çekilişi yazdık. Asıl sayı bir. Bir kişiye gidecek. Yedek sayısı da bir diyelim ama bir asıl sayı ulaşmaz ise bana pazartesiye kadar, pazartesi günü göndereceğim. O zaman yedek talihliye geçeceğiz. Şimdi yorumları yükleyelim. En az etiket sayısı diyor. Yani yorum sayısı bir. Onu da bir kişi seçiyoruz. Her kullanıcıyı bir say dedik. Yorumları getir diyor. Bakın net görünmüyorsa ben söylüyorum orada sizlere. Yorumlar geliyor. yüz elli iki yorum var. yüz elli iki yorumu da yükledik. Kullanıcıları saydık. Çekilişi başlatalım. Evet, başlat. Şöyle yaklaştırayım. Çekilişi başlat. Kime hayırlıysa ona çıksın. İyi olur inşallah. Videoma da beğeni bırakırsanız. Kim? Hasan Tunçay. Merhaba, ben de çekilişe katılmak isterim yazmış. Yorumu da bu. Yedekli. Yedeği de okuyalım. Yedek sabah kahvesi. Katılıyorum yazmış. O da bir kalp bırakmış. Eğer ki Hasan Bey ulaşmazsa bize o zaman yedek talihliye gidecektir. E, bilginize. Var mı burada kendisi? Varsa yazsın. Hasan Tunçay. Instagram'ı varsa eğer Instagram'dan bana daha kolay ulaşır. Yoksa Facebook evdeki çiçeklerimden Messenger'dan ulaşabilir. Yine Hayırlı olsun. Kime hayırlıysa ona gitsin. İnşallah daha güzel çiçeklerle yine sizlere hediyeler, böyle çiçek çekilişleri göndermek istiyorum. Üzülmeyin lütfen. E, çıkmayan arkadaşlar, nasip kime ise ona hayırlısı olsun. Gidecek eve de şans getirsin, bereket getirsinler inşallah. Bunları ben paketleyeceğim ve kargo ile göndereceğim. Ana bana ulaşması lazım. Mutlaka adres bilgilerini vermesi lazım. E, kargoda yine bir telefon numarası istiyor. Gönderirim yaparken e, bunlara gitmesi gerekli. Evet, biz bu S S'ini alıp kaydettik. Üzülmeyin. Hayırlı olsun demiş Esra. Sağ ol, teşekkür ederiz. Al ya bek ya demiş. Üzülmeyin lütfen. Çok üzüldüm diyor Dilek Ak. E, ben de hiç daha bu yaşıma kadar çekilişten falan hiçbir şey kazanmış değilim. Ama e, üzülmeyin. Kime nasipse o. Suzan Türk ben istiyorum diyor. Selime Kaya üzüldüm diyor. Üzülmeyin Gamze, <laughs> üzülme. Burcu Aldemir, aloe vera dev gibiydi. Tek o bile mükemmeldi diyor. Evet, çok güzel bir aloe veraydı bu. E, saksıya ben bunu geçici olarak diktim. Kime giderse artık, yani gidecek olan kişi bana ulaşırsa göndereceğim. E, mutlaka saksısını değiştirmesi, biraz daha geniş ve biraz daha derin saksıya dikmesi lazım. Ayakta zor duruyor. Ben bunu buraya dayadım duvara, o şekilde sabitledim. E, onları da dikin. Kendi yayınımı da görmüş olduk orada. Çıkan arkadaşa hayırlı olsun diyor Seher Nikbay. Teşekkür ederiz. Evet, hayırlı olsun. Ayşe Öztürk amin inşallah demiş. Şurada ne Durdane Özdemir şansım yokmuş diyor. Nasipmiş nasip. Üzüldüm ya diyor. Of demiş. Yeni çekilişler bekliyoruz. Ben daha güzel çekilişler yapacağım inşallah sizlere. Katlı işimden vereyim. E, aklımdan geçen birçok şey var ama bazen gerçekleşmiyor ya da e, vakit olmuyor. Güzel küpeli çiçeği çekilişi yapacağım inşallah sizlere. Kime nasip çıkarsa yine katlı olanlardan çekilişle göndermek isterim. Yeni çekilişler bekliyoruz diyenlere. E, sahibine hayırlı olsun demiş. Evet, hayırlı olsun. Özlem Kutlu tüh ya diyor. <laughs> Dilek Ak, ben aloe vera istemiyorum. Öbürlerinden istiyorum diyor. Nasip. Özlem Kutlu ben de istiyorum diyor. Hayırlı olsun canım demiş Gamze daha. Evet, bence de hayırlı olsun. Üzülmeyin. Ee, çok üzüldüm diyor Songül Yıldırım da. Aloe veram var, bu yıl dört saksı yavru aldım diyor. Evet, bolca yavru yapıyorlar. Bakın bu da tepeden bile artık büyük boyuta ulaştıktan sonra yanlardan da böyle yukarılardan yavru vermeye başlıyor arkadaşlar.
Çok üzüldüm diyen, çok istiyorum diyenler var. Merhaba diyor Ömer Çetinkaya, merhabalar. Ee, Şahin'de Bozlak hayırlısı diyor. Aa, küpeli deli gibi severim diyor. İnşallah onu da çekilişini yapacağız. Bu bu ayın çekilişi olsun. Ya Mart sonu ya da Nisan başı gibi yine bakarız. Güzel küpelerle yine çekilişler yaparız. Kime çıktı diyor. Kim o? Kime çıktı? Şöyle kazanan talihliyi okuyup söyleyelim sorana. Hasan Tunçay. Ulaşsın bize. Instagram'dan yazsın çıkan kişi. Ben İskenderun'da küpeli yetiştiremiyorum. Sıcaktan siz Antalya'da nasıl yetiştiriyorsunuz? E, Antalya'da da çok zor yetiştiriyorum. Sürekli fısfıslıyorum. Sabah akşam suluyorum. E, gece gündüz onlarlayım diyebilirim. Sıcak dönemlerde çok uğraş gerektiriyor. Ergin Osman Paşa kime çıkarsa hayırlı olsun. Bana da çıksa çok sevinirdim diyor. Evet, herkes biliyorum ki çok sevinirdi. Eren aşağıda evin önünde oynuyor. Onu da göstereyim size. Giresun'dan selamlar diyor Hatice Gidal. Aleyküm selam. Giresun'a da selamlar olsun. Evet. Eren efendim. Efendim. Ne yaptı abin sana? Tutma abisi. Eren orada bisiklet sürüyor. Tamam, düşersin diye korkmuş abin. Tamam. Düşme, dikkatli sür bakalım hadi. Efendim. Tamam, sür sen hadi. Evet, kazanan talihli Hasan Tunçay. Bugün birazcık bulutlu bir hava var Antalya'da. Şöyle. Marginata çiçeğim benim kötü olmuştu bu evde. Onu ben e, yaklaşık bir yıldır, yani geçen yıl bahardan bu yana dışarı balkona bıraktım. E, saksı değişim yaptım. Kökleri çürümüştü, temizlemiştim. Orada görmüşsünüzdür. Dışarıda o dönemden beri de şu an böyle. İyi. Halinden memnun ama e, çok uzun boylu oldu. Kesmeye korkuyorum ama bir aklım kes köklendir diyor. E, saksı boyutunu kısaltmış olursun. Bu sap gibi olan da boş yere duruyormuş gibi oluyor. Bakalım, cesaret edersem bunu keseceğim bahara doğru. Bahar geçtikten sonra kesemem ama inşallah bahara doğru keseceğim bunu. Düşünüyorum bakalım. Daha düşünme aşamasındayım. Ne olur bilemiyorum. Bugün sümbül çiçeği geldi bana sürpriz komşumuzdan. Bunda daha sümbülü var. Tepsiyi getirir misin bana oğlum? Masanın üzerinde. Şey, kutunun içerisinde. Böyle bunların dağ sümbülleri var. Tek incecik dalları etrafındaki seyrek seyrek. O da babasını mezarına dikmek için köyde çok varmış, istemiş. Ben de bahçeye dikeceğim onları. Getirdi nergizler, sümbüller sabahleyin. Onları da dikeceğiz inşallah. Şöyle. Bakın soğanlarımı şuraya bırakayım.
Bakın demek istedim. Tabii Eren hemen yine daldı. Bir iki tane kopardı. Bakın bu doğal olanı şöyle minicik yine mis gibi kokuyor. Böyle incecik dalda seyrek seyrek olur. Bu da hibritlenmiş, işlemden geçmiş olanlar. Şöyle. Şu yapraklı olanlar nergis. Şu. Yaprak olarak da belli zaten. Yastığı. Bunlar da sümbüller. Bir adet de bundan koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Sümbülden bir adet de soğan koyayım. İnşallah yetiştirir kime giderse. Bir de bu gitsin. Yetiştirebilirse. Mutlaka açık alanda, bahçe gibi serin yerlerde olması gerekiyor. Bunu yetiştirmesi için. Güldüm. Eren'e maşallah demiş. Ee, Burcu Aldemir. Evet, Eren yaramaz. Sabah aşağı abisi çöp atmaya giderken peşine gitti. Gönderdim. Abinle geri gel dedim. Gelmedi. Sonra artık abisinin birini başına diktik. Orada bekliyor onu. O da bisiklet sürüyor. Ne olur ne olmaz. Hemen önümüz yol çünkü. Bekçisi başında. Oynasın bakalım. Bal Eren demiş Gamze Dağ. Teşekkür ederiz. Müyesser Duran. Çiçeklerin hepsi çok güzel maşallah demiş. Teşekkür ederiz. Fatma Sülek merhaba. Ben de küpeli çiçeği çekilişi yaparsanız sevinirim diyor. Mutlaka yapacağım inşallah. Ee, katsız olan türler var elimde. Onlardan yapacaktım ama katlı olan türler de olsun. Bir adet katlı, bir adet normal e, eski klasik küpelilerden bakarız. Kısmet, daha yanına neler olur bilmiyoruz. Burcu Aldemir. Evet, bilmiyorum, deneyeceğim bunu. Daha önce başarılı olamadım. Ee, ben bundan işlem yaptım. Daldan kesmiştim. Bakacağım bakalım. Ya tabandan keseceğim yine. Bu çelikleri de köklendirmeyi deneyeceğim. Bakalım sonuç nasıl olacak. Burcu Aydemir. Ay sen ekleme yaptıkça canım gidiyor diyor. <laughs> Gitmesin canın. Ayşe Zivlak. Küpeli çekiliş istiyorum ben de diyor. İnşallah. Selime Kaya. Çiçekleriniz çok güzel. Hepsi de maşallah diyor. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonlara doğru gidiyoruz. E, yılbaşı çiçeği olup da tomurcuk yapan oldu mu arkadaşlar? Sizlere sorayım. Bakın benim e, buradakini çok çok göstermişimdir. Takip edenler bunun tomurcuk halini, çiçek açmış halini ve şimdi e, tohum yapmış kapsülünü de görsünler istedim. Eren yaramazlık yapma aşağıda.
Efendim?
Anne gibi.
Anne gibi mi? Sana bakıyor işte, daha ne istiyorsun?
Anne gibi.
Anne gibi, evet. Bu da boynunu büküp duruyor. İleride bunu da keseceğim, az kaldı. Elime batmıyor bir de bunun dikeni, onu söyleyeyim size. Kopup da yere batandan değil. Şöyle dayansın biraz. Seni diken. Düşme. Bakın bakalım şu güzelliğe de. Çiçeği. Şöyle. Bu da böyle çiçek açıyor. Bu da farklı. Bazı sukulentler tepesi kesildiğinde çok güzel geri dönüşüm alıyorsunuz. Eğer ki şöyle bir adını hatırlayamadım. Hatırlayanlar yazsın. Yazın, kışın böyle yeşil olur. Ee, kış geldi mi yaprakların tamamı siyahlaşıyor. Ben bunu videosunu çekmiştim size kellesini keserken ve sonra kelleden bu güzel yavruları verdiği aşamayı çekmiştim. Bakın. Kellesini kestim ortadan ve üç tane birden çıktı. Hatta altta da var çıkanlar. Kışın sürekli bakım gerekiyor. Sulamak gerekiyor bunu. E, toprağı hızlı kuruyorsa kışın gelişiyor. Yazınsa hiçbir şekilde gelişmeden bekleyip dinlenmeye giren bir sukulent türü bu da. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Geldiniz, katıldınız, e, selam verdiniz. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar çekilmiş, çekilişimizden, yayınımızdan. Eğer ki aramıza katılmamışsanız, abone olmamışsanız da abone olarak e, bana kanalımın büyümesine destek olarak yardımcı olabilirsiniz. Videoma da beğeni bırakırsanız yine destek olmuş olursunuz. Sabahtan ben bugün kelimeleri zor toparlıyor gibiyim. Çünkü biraz yoruldum. Ev işi, evi süpürdüm, sildim derken ondan da olabilir. Artık bugün anlayın siz ben ne söylüyorum. <laughs> Şöyle artık bahar geldikçe çiçekler aslında yeni yeni böyle güzel kendine gelmeye, yeni sürgünler, böyle yaprak aralarından yeni yapraklar vermeye başlıyorlar. Ee, kışın çok rüzgar oldu burada. Perde yaptırdım ama e, perdenin rüzgarıyla yine rüzgar içeriye doldu. Çiçekler birazcık yaprak olarak iyi değiller şu an. Ee, ama içeriye de hangi birini alayım? Alamam. Buradan bugün artık bu yıl böyle dipten çıkan e, güzel çeliği var. Bakın güçlü geliyor. Kalın, güçlü demek istediğim bu. E, küçücük olduğu halde büyük anacın kalınlığı kadar var. Çok güzel. E, hava ısınmasıyla birlikte düzenli bir sulamayla güzel olacaklar.
Bakın şu da bir aşkın gözyaşı. Bundan başka yok, tek. Bunu bir Instagram'dan takas yapmıştık. Çiçek takası. Bana hediye göndermişti bunu. Şöyle iki tane daha. Şu, şu ikisi de bir de e, hoya mum çiçeği, farklı bir tür. İsmini şu an hatırlamıyorum. Bir isim unutkanlığım var zaten. Büyüyor, gayet güzel gelişiyor şu an. Bakalım diplerinde de bayağı bir sukulent yavruları var. Onlar da yine yavru vermekle meşguller. Kök vermişler. Şöyle minicik minicikler. Onu da koyalım yerine. Evet, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Ee, bir sonraki videomuzda yine görüşmek üzere. Hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.